Evet şimdiki hikayemiz Panda Pande. Panda Pande. Bakalım. Pande Pande'ye bakalım bakalım. Bir varmış bir yokmuş. Çok uzak bir diyarda hayvanların yaşadığı bir kasaba varmış. Bu kasabada ayılar, maymunlar, aslanlar, zebralar bir, bir arada mutluluk içinde yaşıyorlarmış. Gördün mü kasabada nasıl yaşıyorlar? Aslan, zebra, geyik, ayı, keçi, ördek ve tilki. Tilkiler burada yaşamaz ki. Evet ama orada yaşıyorlarmış. Hayvanlar kasabasında bir de panda ailesi oturuyormuş. Bu ailenin panda adındaki şeker mi şeker bir yavrusu varmış. Pandi o sabah erkenden uyanmış. Annesi çok telaşlıymış. Heyecanla çantasını hazırlıyormuş. Pandi merakla sormuş. Ne oldu anne? Anne onu kucağına almış ve öpmüş. Pandicik çok uslu bir pandacık ol ve babaanneni hiç üzme demiş. Ben hemen gidip çok küçük bir misafire misafirle geri döneceğim. Hepimizin, hepimizin çok seveceği küçük bir misafirle. Sen de onu çok seveceksin. Babası da gülümseyerek "Evet Pandicik" demiş. Çok çok küçük bir misafir. Pandicik şaşkın şaşkın sormuş. "Anneciğim söyler misin? Çok küçük misafir kim?" Annesi "Sabret yavrucuğum." diyerek Pandici'nin başına okşamış. "Ben küçük misafirimizi alıp geldiğimde onun kim olduğunu çok iyi anlayacaksın." Tamam. Annesiyle babası otom otomobillerine binerek gitmişler. Pandi de onların arkasından el sallamış. Merakla dönmelerini beklemeye başlamışlar. Birkaç saat sonra güneş batmış, akşam olmuş. Pandiciğin uykusu gelmiş. Baba onu yatağa yatırmış. İyi geceler benim güzel torunum demiş. Pandi. Evet. Pandi de baba öpmüş. Tatlı rüyalara dalmış. Sabah yine erkenden uyanmış. Heyecanla tüm evi dolaşmış. Ama annesi de babası da çok çok küçük misafir de yokmuş. Henüz gelmediklerini anlamış. Pencenin önüne oturmuş. Dışarıda izlemeye koyulmuş. Hava çok güzelmiş. Yağmurun ardından güneş açmış. Yaprakların üzerinde de küçük su damlacıkları pırıl pırıl parlıyorlarmış. Pandi bahçede arkadaşları Momi ile Pino'yu görmüş. Birlikte oyun oynuyorlarmış. Dışarı çıkıp onlara katılmak istemiş ama aklı küçük misafirdeymiş. Babasının sözleri kulaklarında çınlıyormuş. Çok çok küçük bir misafir. En iyisi En iyisi misafir gelene kadar evde kalmak diye düşünmüş. Bahçeye çıkmadan çıkmaktan vazgeçmiş. Koşarak babaannesinin yanına gitmiş. Babaannesi pencerenin önünde bir yastığa yaslanmış örgü örüyormuş. Pande onun yanına oturmuş ve babaanneciğim çok merak ediyorum bize kim gelecek diye sormuş. Babaannesi örgüsünü bir kenara bırakmış küçük pandiyi öpmüş. Bak. Sabret pandicik bir iki saat sonra gelirler demiş. Sonra peki sen küçük misafirimizi karşılamaya hazır mısın diyerek göz kırpmış. Pandi o anda misafir için hiç hazırlık yapmadığını fark etmiş. Telasla evin üst katına koşmuş. Elini yüzünü yıkamış, saçlarını taramış, dişlerini fırçalamış. En güzel elbisesini giymiş. Aynanın önüne geçmiş ve küçük misafir geldiğinde nasıl güleceğini ve nasıl konuşacağını denemiş. Gülümserken kendi kendine mırıldanmış. Küçük misafir hemen cicik gel. Sonra pandicik od odasını düzenlemeye başlamış. Dağılmış bütün oyuncakları oyuncak sandığına yerleştirmiş. Küçük bir süpürgeyle yerleri süpürmüş. Dorapların to tozunu almış. Odasını tertemiz yapmış. Tüm bu işleri yaparken küçük misafir kim acaba diye düşünüyormuş. Sonunda işlerini bitirmiş. Tam aşağı inecekken alt katta annesinin sesini duymuş. Annesi Pandi. Pandi neredesin yavrum? Ben geldim. Küçük misafirimiz de geldi. Onu görmek istiyor musun? Diye sesleniyormuş. Küçük pandicik çabucak merdivenleri inmiş. Annesinin yanına koşmuş. Ve ona sıkı sıkı sarılmış. Annesi de şefkatle küçük pandinin başını okşamış ve küçük misafirimize bak. O burada her zaman bizim yanımızda kalacak. Küçük misafir annesinin kucağındaymış. Pandi şaşkın şaşkın ona bakmış. Bu sırada küçük misafirin eli annesinin kucağından dışarı çıkmış. Pandicik küçük misafirin elini tutmuş, ok, tutup okşamış. Gözleri mutlulukla payla, parlayarak Aman Allah'ım ne kadar da küçük demiş. Baksana misafire. Küçücük misafir, değil mi? Küçücük misafir ne yapıyor? Evet, küçük misafiri yanaklarından öpmüş, annesi de gülerek Pandi'yi öpmüş ve ne şefkatli bir abla demiş. Sonunda Pandicik çok çok küçük misafirin yeni doğan kardeşi olduğunu anlamış. Evet. Pandi'nin küçük bir kardeşi olmuş, değil mi? O kardeşinin bulunduğu sepet